Bu ara bu B sınıfı ehliyetle 120 cc motosiklet kullanabilme yasası haberleri iyice ısındı biliyorsunuz, bu iş çıktı çıkacak gibi. Dolayısıyla ben de odak noktamı biraz 125 motosikletlere doğru çevirdim. Bu da onlardan bir tanesi. Peugeot Tweet 125 ile beraberiz. Bu yasayla beraber öne çıkacak motosikletlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü tipi, şekli, şemali bireysel kullanıcıya çok hitap ediyor. Neyse şimdi biraz inceleyelim, konuşalım.
I waiting for someone to save. I wanna tell you something new. You drove us both into a wall. I drive away into the night and I contemplate for a while.
Üzerinde 11.3 beygirlik 120 cc bir blok var. Şimdi bu bloğun güzel yanı şu. Şehir içinde hafif, motor komple 106 kilo. Şimdi hava soğutmalı olmasının avantajı burada. İşte radyatörde su soğutmalı bilmem ne, bunların üstüne eklediği ağırlıklar bunlar yok. 106 kilo hava soğutmalı, şıkır şıkır gidiyorsun. Nerede? Şehir içinde. 80-90 bu aralarda rahat tutunuyor. İşte sallıyorum evim işte Maltepe'de bir yerde ya da Tuzla'da. İşte işim Kadıköy'de, o civar bir yerde ne yapıyorsun böyle? E5'in bütün trafik sıkışık. E5'in sol tarafını aradan fıtır fıtır gidiyorsun. Gidebildiğin hız zaten maksimum 80. Şehir içindesin. Kadıköy, Ataşehir bilmem ne oralarda gidiyorsun geliyorsun. Buralarda seni çok mutlu eder. Şehir içinde sağa sola gidecek adam bununla çok mutlu olur. Yani E5'te işiniz azsa çok fazla E5'e çıkmayacaksınız ya da çıktığınızda da 80-90 kilometre hız benim için yeterli diyorsanız, ona göre bir trafikte kullanıyorsanız bunun üstündeki güç yeter. Üzerindeki 125 cc'lik blok günlük işler için yeterli. Böyle rahat rahat gidiyoruz, dönüyoruz fıtır fıtır. Virajdan çıktım, işte gazı biraz açtım. 60'lar 70'ler bu hızlara kolay ulaşıyor. Ama bana göre bir eksisi var. O da kavrama. Kavramada biraz geç kavruyor. Bak şimdi geldim burada. Çıkarttım kavramadan. Durdum. Çok hafif bir gecikme var bak. Çok minnak bir gecikme var. Yani mesela yarım saniye daha erken kavrasa çok güzel olacak. Tam dokunmatik gibi değil. Özellikle şöyle mesela durdum. Tekrardan kalkıyorum. Bak gördün mü? Yaptı gene bak. Tam durdum. Bak. Durdum. Böyle bir yapıyor.
O biraz can sıkıyor. Şu gördün mü? Şu kavrama bir tık daha orada bir şey olabilir. Şimdi bunun olayı nerede çıkıyor ortaya? Nerede esas bunu anlıyorsun? Şimdi mesela bazen böyle iki arabanın arasından geçeceksin. Tam sağ tam sol yaptın. Mesela geldim, burada arkamızda kimse yok. İşte tam sağ yaptın. Bak görüyor musun? Geç geldi. Şimdi tam sol yaptın. Böyle hıyy yaptığı için orada iki arabanın arasından geçerken hafiften bir bazen bocalama durumu olabiliyor. Onun dışında bir sorun yok. Ya ben şu ana kadar şehir içi sürüşlerinde herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadım. Sakin sürdüğümde yakıtı 1.7 litreye kadar düşürebildim. Bunun için çok inanılmaz bir çaba sarf etmedim. İnsan gibi bir tık gaz açarak ilerledim. Önüme baktım. 70, 80, 90 o aralıklarda trafik nasıl akıyorsa ona göre hareket ettim. Yol da açıktı. 1.7'yindi, ben şaşırdım. Ben bu kadar beklemiyordum. Ha ne var? Normal sürüşte 2-2,5 litre arası değişir. Yine bedava zaten yani şu andaki arabayla gitme masraflarına falan baktığın zaman B ehliyetle kullanacak ya da şehir içinde alternatif bir çözüm arayacak insan için yine bedava ötesi. Adamı o çok mutluyum abi ya, inanılmaz 2,5 litre yakıyor. Çünkü ortalama bir araba 8-9 litre yaktığı için 2,5 litre bedava ötesi. 1.7 üst cebine para koyuyor yani, öyle bir şey. Şekil şemalden de ziyade bu aydınlatmaların sevdiğim bir olayı var. Farı görüyorsun. Nerede abi? Yukarıda. Yukarıda olmasının nasıl bir avantajı var? Böyle selektör attığında özellikle kendini çok acayip belli ediyor ve yukarıda bir motosikletmiş, büyük bir motosikletmiş algısı veriyor. Dolayısıyla adam dikizden, işte karşıdan gelirken dört yol ağzında vesaire bir şey de gördüğünde biraz daha büyük gözükmek her zaman avantajımızda. Bunu biliyorsunuz, İstanbul trafiğinde özellikle çok büyük bir avantaj bu. Hakeza yine buradaki gündüz aydınlatmaları da akşam da motorun daha iyi gözükmesini, daha büyük gözükmesini sağlıyor. Dolayısıyla Peugeot'daki arkadaşlar burada çok güzel bir iş yapmışlar. İşte sinyali, bunların duruşu falan ben çok beğendim. Çok güzel. Aydınlatma olarak da çok başarılı. Hem tip, şekil, şemal, duruş olarak hem de aydınlatma olarak bence çok başarılı bir iş yapmışlar. Bütün hepsi tamamen LED. Avrupalıların çok sevdiği, bizde böyle yeni yeni anlaşılmaya başlayan bir durum var. O da büyük jant mevzusu. Bunun iki artısı var. Jant büyük olduğu için çukurlara vesaire daha az dalıyor malum. Hani geniş şeyle mesela bu kadar bir çukur var. Jant böyle bir geniş. Dolayısıyla buraya girdiği zaman çok daha az bir sarsıntı hissediyorsunuz. Küçük jant daha içine düşerek geçtiği için daha büyük bir sarsıntı hissediyorsunuz. Aynı zamanda parke yollarda falan da büyük jantın ciddi bir etkisi artı olarak mevcut. Hakeza scooter'ın ağırlık dengesi şemasıyla da alakalı olarak ona da birazdan geleceğim ama önde de arkada disk fren var. Büyük jantın da etkisiyle beraber frenin hissi çok ama çok artmış. Şimdi nasıl bir artmış? İki frene birden bastığında, ABS yok bu arada, kombine fren sistemi var. İki frene birden bastığında scooter dengesini çok rahat kuruyor. Yani orada ufak böyle bir çukur vesaire bir şey gelmiş de olsa büyük jantın da faydasıyla beraber, orada etkisiyle beraber hiç çizgisi bozulmadan fren yapıyorsunuz. Şimdi 50 ile 60'ta şöyle bir gidelim.
60'a geldim. Bunda ABS yok. Onu da belirteyim. Şu arabanın hizasında basacağım frene. Çok güzel durdu. Biraz daha basabilirdim. Hala şey yapabilirdi ama olur da kayar mıyız diye bir risk etmek istemiyorum. Daha iyi lastikle eminim çok daha güzel duracaktır. Bu büyük jant olayı bence şehir içi scooterlarda değerini bulmalı. Saklama alanı olarak başarılı bir scooter olarak görüyorum. Hemen sola çevirdiğin zaman burada bir sele altımız var. Depo ne yazık ki burada, ben hani şuraya, bak burası boş mesela. Burada bir yer yok. Depo burada olsaydı da sel altı biraz daha geniş olsaydı açıkçası çok isterdim. Depo burada, en azından buraya bir şeyler sığdırabiliyorsun. Güzel bir yerimiz mevcut. Çanta demiriyle beraber geliyor. Bu da hoş bir detay. Çanta takmak istediğin zaman ekstradan demir alma masrafına girmiyorsun. Ama esas en çok sevdiğim şey şu ortanın düz olması konusu. Bak bugün buraya gelirken çekim ekipmanlarımın falan olduğu çantamı geldim abi. Böyle astım buraya. Sırtım yorulmadan gelebildim. Yani bir kısım var. Top case takmayı sevmiyor. Kesinlikle ben top case takmam diyor. Onlar için oldukça yararlı bir olay. Ekran sıvı likit kristal. Açtığın zaman şöyle güzel bir şekilde karşılıyor. Peugeot yazısı ve bazı şeyleri buraya fixlemişler. Yani kapatsan da bak böyle kapalı tutsan da açsan da bunlar burada duruyor. Ekranda benim hoşuma giden şeyler var. Şuradan kontrol edebiliyorsun. Yakıt göstergesinde averaj yakıtı gösteriyor. Bir de burada anlık yakıtı görebiliyorsun. Anlık yakıt çok önemli. Yani böyle bir scooter'da anlık yakıt görmeyi ben açıkçası çok da tahmin etmiyordum. Trip 1'imiz var, trip 2'miz var. İkisini de yine detaylarını görebiliyorsunuz. Ben şimdi sıfırladığım için tabii bunlar gözükmüyor. Odometremiz var. Kaç totalli kilometre yaptığımız burada yazıyor. Range'imiz yani yakıtla şu anki sürüşümüzle kaç kilometre gidebiliriz onu gösteriyor. Yani adam burada ben maksimum bu kadar yaparım abicimi sana anlık senin o anki sürüşüne göre hesaplıyor. Dolayısıyla gerçek bir veri veriyor size. Onun dışında kilometre göstergemiz var. Oldukça okunaklı. Sol tarafta saatimiz var. Sağ tarafta hava derecemiz var. Bir de güzel bir şey, bu scooter hava soğutmalı olmasına rağmen sol tarafta şurada kenarda köşede bir hararet göstergemiz var. Şimdi hava soğutmalı motosikletlerde işi yanlış yapıp giderseniz mesela düzgün havalandırmazsınız, sürekli dur kalk trafiğinde beklerseniz kalırsanız ne olabilir? Hararet yapabilirsiniz. Dolayısıyla bunun burada bir göstergesinin olması bence çok güzel bir hareket. Şimdi bu hafifliğin en büyük yararını burada görüyorsun. 106 kilo sıyırdık. Ve trafikten aça aça gidiyorsun hemen. Şöyle sol. Hadi bakayım. Yormuyor da böyle fıt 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 fıt. Böyle küçük küçük hacimli hafif scooter kullanmayı ben bu yüzden seviyorum. Ama böyle kilit trafikte. O zaman bu 120 cc böyle devleşiyor. Bir anda çok şeymiş gibi hissediyorsun çünkü herkes duruyor böyle. Sen fırt fırt aradan sağa sola giriyorsun. İşten eve, evden işe gidecek adam için yeter.
Geri kalan şeyleri bir özetleyelim. Genel kullanımda benim gözüme çarpan ne var? Cam yok. Dolayısıyla kışın belki biraz bir camın isteğini arayabilirsiniz. Yani şehir içinde kısa mesafelerde bir şey hissetmezsin. Ama olur da ben bir Beylikdüzü'ne gideyim geleyim dersen karşıdan orada bir cam ister kış için. Sele biraz sert. Yine şehir içinde kısa mesafelerde bir problem hissetmiyorsun ama bir yerden bir yere çok uzun zaman gittiğinde o selenin sertliği kendini hafif hafif belli ediyor. Çok tapa gaz, sürekli böyle üst devirde gidersen motorun biraz titreşimi yine kendini belli ediyor. Ufak bir titreşim var. Onun dışında bir sorun, sıkıntı yok. Aslında bu scooter'ı olması gerektiği gibi kullanırsan hiçbir sorun yok. Biraz daha gitsin istersen işte sallıyorum ben benim gibi Beylikdüzü'nde oturuyorsun. İşte gidiyorsun geliyorsun ya tipini şeklini şemalini çok sevdim. Ufak her yere araya dereye girecek. Ama uzak ilçeye nasıl olacak bu iş falan dersen bunun ikiyüzlüğü de var. Bunun ikiyüzlüğüne de bindim. O işte uzak ilçeye gitme meselesini o çok daha iyi yapıyor. Orada tabii B ehliyeti durumu sıkıntıya girecek. Ama en azından böyle bir opsiyon var. Yani A2 ehliyetli arkadaşlar varsa, ekstra bir bütçeleri de varsa bunun iki yüzlüğüne bakmalarını açıkçası öneririm. Gaz yiyişi falan çok başka oluyor. Aradaki hacim farkını net bir şekilde hissediyorsun. Bunların hepsinin haricinde genel olarak benim beğendiğim bir scooter oldu. Keşke biraz daha fiyatı uygun olsaydı, az daha uygun olsaydı güzel olurdu. Ama hani şu Japon bulunamıyor, oraya gidiyorsun yok çekiyorlar, buraya gidiyorsun üstüne ekstra aksesuar istiyor falan gibi durumlar varken şu anda şekli şemali bu kadar güzel duran bir scooter'ın değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir gidersiniz, biz Mobil App'tan aldık. Bak burada sticker'ı da var. Nerede? Ha, şurada. Mobil App'tan aldık biz bu scooter'ı teste. Siz de oradan gidip teste alabilirsiniz. Bir üstüne binersiniz, görürsünüz. Hoşunuza giderse pazarlığınızı yaparsınız. İndirim yaparlar mı bilmiyorum ama herhalde yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Bir gidersiniz, bakarsınız, hoşunuza giderse alırsınız. Şehir içinde B ehliyet yasası çıkarsa parlayan yıldızlardan biri olacağına açıkçası inanıyorum. Ama A2 ehliyet alacaksanız bunun iki yüzlüğü daha iyi gitmesi sebebiyle bu setup'la beraber hani kasa hafif, 106 kilo giden bir blok falan derken çok keyifli, çok güzel bir motor olur. Bunun 125'i de yine B ehliyette kullanacaksanız ilaç olacak vaziyette. Peugeot'un otomobilde yaptığı bütün o çağ atlamayı buraya yansıttığı bir scooter olmuş. Bütün o tasarım detayları çok güzel. Zaten XP400'de yine tasarımıyla kendinden çok söz ettirmişti. Bugün mesela 250 cc üstü bütün scooterlarda XP400 bir damga vurduysa o işte büyük oranda tasarımı sayesinde. Bu scooter'da yine tasarımından dolayı her gittiğimiz yerde çok dikkat çekiyor. Hatta otomobille çok az alakalı olan insanlar bile Peugeot markasını bildiği için aa Peugeot scooter mı yapıyormuş diye bir geliyor size. Hiç soru sormayacaksa bile bir soru sorası geliyor. Dikkat çeken, ilgi çeken bir scooter. Dediğim gibi bir gidin, bakın, görün, tadın, üstüne binin, test edin ve hoşunuza gideceğini düşünüyorum. En azından bu lezzette bir şey arayan için. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me. Listen to me. This is.